Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Mareşal hesapta neler var onun videosunu çekeceğiz. Aslında Mareşal değil, Kahraman Orgeneral olması lazım. Aynen, Kahraman Orgeneral. Arkadaşlar bu ne oluyor? Ee, Kahraman Orgeneral, Mareşal bildiğiniz üzere oyunda en son rütbe Mareşal'di. Mareşal'in üstüne yeni rütbelere geldi. Mareşal'den sonraki mesela Kahraman Tuğgeneral, Kahraman Tümgeneral, Kahraman Korgeneral, Kahraman Orgeneral ve Kahraman Mareşal. Yine son rütbe Kahraman Mareşal ama gördüğünüz gibi Mareşal rütbeleri şöyle daha net göstereyim. Oyunun içinde şöyle gözüküyor. Kahraman Orgeneral yazıyor zaten. Hesabın içinde neler var ona bakacağız arkadaşlar. Hep beraber izleyip görelim. Böyle birinci silahtan başlayacağım. Günü az olanları veya adeti az olanlarını söylemeyeceğim. Ee, şöyle sekiz yüz yetmiş üç günlük bir A U G'simiz var. Maşallah. A U G A üç Silence Samuray Kız kalıcı var burada. H K dört yüz on yedi P B iki bin yirmi dört kalıcı varmış. üç yüz doksan üç günlük A P C P B seti iki bin on sekiz. Maşallah. A P C dokuz Sat Komandosu kalıcı var. Honey Badger Gold on altı gün. Bu yeni geldi bu silah. Bu arada arkadaşlar A P C'nin kardeşi gibi bir şey. Yani bu da güzel bir silah. Chris, Sarı Chris üç gün varmış burada. iki yüz seksen bir gün pembe ejder oyunda çok sevdiğim silahlardan birisi bu arada. Ee, Kar doksan sekiz Samuray Kızı doksan yedi yüzde. Bu tamir edilebilir. Aynen bu kalıcı. Bora on iki T S R keskin nişancı, bu da kalıcı. Vermilyon kurşunun üç günü kalmış. on gün A K kırk yedi P B iki bin yirmi, iki bin on üç var. Aslan dört gün. Enteresan. yüz altmış beş günlük bir A U G Kobra'mız var. altmış günlük Kursemiz var. yüz kırk beş günlük bir A U G A üç Espor Agon var burada. Burada beş yüz doksan dört günlük Milkrau var. A U G A üç Milkrau. elli dokuz günlük A U G A üç P B iki bin on üç, elli, aynen elli dokuz gün. altmış üç günlük Ramazan varmış. X M S iki bin yirmi üç otuz iki gün. Bunlar zaten hıvarlar on altı, dokuz, sekiz gün. altmış üç günlük bir P B iki bin on dokuz hıvarımız varmış. iki yüz seksen beş günlük bir Rambo'muz varmış. Gökyüzü ejderi, bu da oyunda çok sevdiğim silahlardan birisi. yüz seksen sekiz günlük gökyüzü ejderi varmış. Abi şu silahın duruşuna bir bakar mısın ya? Hakikaten yani pembe ejder bir, bu iki çok sevdiğim silahlardan birisi. doksan beş günlük bir H K dört yüz on altı Gold var.
Başka başka burada göze çarpan ne var? Göze çarpan bir şey yok burada. otuz günlük bir Pindad S S iki doğa elementi var burada. Kara Sevda altmış gün. on beş günlük kan emicimiz var. İki elli iki gün. otuz dokuz günlük P B iki bin on yedimiz var. Samuray Kızı on dokuz gün. Net on iki gün. otuz bir günlük S C iki bin on Flash varmış burada. yüz otuz günlük S C iki bin on Hangul. altmış yedi günlük P B iki bin on altı S C var yine. doksan iki günlük iki bin yirmi üç X M S var. X M yedi Gold otuz bir gün. iki yüz elli üç günlük bir A P C Altın Korsan var. altı yüz otuz beş gün A P C Esporagon maşallah. Silahı da çok seviyorum. Esporagon. Bunun isabeti herhalde altmış dörttü aynen. En isabetlisi bu. Bir de iki bin on sekiz o diğer gösterdiğim. A P C Xiaomi altmış sekiz gün. Beyaz Kaplan otuz bir gün. Bu yanlış hatırlamıyorsam şeyden çıkıyordu. O etiket sandığından çıkıyordu evet galiba. Bu da güzel bir silah. otuz beş günlük Deluxe O A'mız var. kırk beş gün Chris Pivich var. Bu Chris Pivich'in A U G'u çok hoşuma gidiyordu. Eskilerin silahı. Yani cidden hiçbir şeye değişmem o A U G'u. Oyunda en sevdiğim A U G'lardan birisi oydu bu arada. kırk mermili ama sevdiğim A U G'lardan birisi. kırk mıydı otuz muydu yanlış hatırlamıyorsam. O A U G'unu çok seviyordum onu. sekiz yüz yirmi dört günlük bir sarı kızımız varmış. Chris Pivich iki bin on beş sekiz yüz yirmi dört gün. otuz gün bir Thompson varmış. Thompson Gold. otuz gün M P kırk Gold varmış. dört yüz kırk bir gün O A Kurse. altı gün O A Espor Agon varmış burada. beş yüz otuz sekiz gün O A Yeni Yıl. Maşallah. kırk gün T yetmiş yedi Emerald varmış. on sekiz günlük gece görüşü. Karnaval otuz gün. Keskin nişancı on üç gün. Laveran iki bin yirmi üç on gün. T yetmiş yedi Okçu yüz on bir gün. on beş gün Neon. P B N C iki bin yirmi iki on bir gün. P B T C iki bin yirmi bir on dokuz gün. Rafel Raflesia yirmi bir gün. Shinobi üç yüz on bir gün. T yetmiş yedi Slains Gold otuz gün. Bu yeni çıktı arkadaşlar bu T yetmiş yedi. Susturuculu T yetmiş yedi bu arada. Bu da güzel. Ee, çıkalı bir, bir buçuk ay falan oldu yanlış hatırlamıyorsam bu da. Yani denemenizi tavsiye ederim.
Bu elementi on dört gün varmış. Taki iki gün, beş gün, altmış günlük yılbaşı iki bin yirmi beş varmış. Şövalye on sekiz gün varmış. Barret, düz baret elli bir gün. Barret Mangostan otuz bir gün. Barret Nusantara altmış dört gün. Barret Premium dört yüz yetmiş sekiz gün. Barret Nusantara yok Proton yüz seksen gün. Barret Rafflesia otuz dört gün. üç yüz seksen iki günlük bir Hangul varmış Kar doksan sekiz. Maşallah baretlere bak. Şu bareti ben hiç görmedim herhalde. Aynen. Taglight Kurse yetmiş yedi gün varmış. Kara Kaplumbağa. Bu pompalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Abi bu pompalı var ya, dehşet bir şey ya. Bununla delici atmıştım geçen videoda herhalde. Aynen. Bu pompalıyla delici atmıştım. altmış günlük bundan varmış. Zombi biçenler otuz üç gün normal varmış. yedi gün, dört gün, bir gün, iki gün, beş gün. Maşallah. Zombie Slayer Hayalet altı yüz yirmi yedi gün. Mübarek ne yapmışsın sen bu çare böyle ya? dört gün, iki gün, bir gün, beş gün, sekiz gün ve yedi gün. Birinci silahlar bitti. Şimdi keskinleri gördük. Ee, ikinci silah. Compound Bow Aztec Premium. iki yüz üç gün bildiğiniz yeşil ok. iki yüz üç gün çarda maşallah. Python Cobra doksan gün. Scorpion Gold otuz iki gün. R B P B S T iki bin yirmi dört otuz iki gün. Bir tane daha ok var. Mavi ok yüz altmış beş gün. Mübarek ok sevdası nereden geliyor böyle? Nereden buldum bunları Allah bilir. Üçer günlük R B'ler varmış burada. iki gün, iki gün, iki gün. beş günlük OPEC varmış. beş yüz kırk bir gün Pibiç iki bin on beş. Maşallah. üç gün altı yüz altmış iki gün Scorpion ahşap. Vay be. Çara bir bak. Bıçaklardan iki yüz elli iki gün Funkblade Cobra güzel. yüz elli beş adet baston şeker. üç yüz yetmiş üç günlük Bone Knife G S L. G L S pardon. Combat Sat komandosu var kalıcı. Kelebek Class yedi yüz yirmi altı gün. iki bin iki yüz otuz bir adet kelebek kızıl yıldız. yirmi gün neon varmış. Bambu mızrağı iki yüz dokuz gün. Yani şu bile iki yüz dokuz gün çarda. otuz yedi günlük Hunter varmış. Kamuflaj beş gün, üç gün kurban, yedi gün Nusantara, Militer bir gün, Milibri bir gün, P B N C iki bin on yedi bir gün, P B S T S iki gün. Yani Bone Knife olarak da oyunda en sevdiğim bonelerden birisi bu. Hani şu bone nasıl iki gün oluyor bu çarda?
iki günlük çöl tilkisi. Galaxy dört gün. G R S otuz dokuz gün. P B N C on beş iki bin on beş herhalde bu. bir gün. İskelet. Cadı iğnesi. Abi iğne bile var ya. Ne yapıyorsun bunu? Adrenalin mi basıyorsun kendine? otuz üç günlük. Kombatlardan pek göze çarpan yok. sekiz gün Funk Blade Star var. otuz gün Hançer iki bin on dört var. on altı gün Işın Kılıcı. Karambit Karga otuz iki gün varmış. Karambit P B N C iki bin on dokuz on bir gün. Karambit Sonsuzluk on gün. Ee, Çöl Tilkisi sekiz gün. X-Mes üç gün. Kırmızı Öfke Kelebek var üç günlük. Kelebek P B T C iki bin yirmi bir altı gün. P B V C iki bin on yedi üç gün. Kelebek Victoria altmış bir gün. Abi çok güzel gözüküyor bu arada. Harbiden çok güzel gözüküyor. Güzel yapmışlar. İlk defa gördüm. kırk dokuz günlük bir kunayı varmış. Kunay Shinobi dokuz gün. El bombalarından zaten bildiğiniz üzere özel silahlardan dört yüz yetmiş dört gün P B N C on beş iki bin on beş olması lazım. Sıhhiye çantası var. Bu da maşallah buna da. elli adet me-, Medical Kit Art Deco normal, bu herhalde aynen bu puan olarak verilmişti elli adet. elli dört gün Dalgon Sıhhiye, iki yüz yetmiş dokuz gün Medical Kit düz var. Medical Kit Hangul iki bin on dokuz yetmiş beş gün. Medical Kit Mecha altmış altı gün. Yılbaşı iki bin yirmi beş otuz gün. Kobra olması lazım bu. Aynen. Kobra'dan çıkan, Kobra setinden çıkan Medical Kit iki yüz yetmiş yedi gün. Çikolata kiti yüz otuz yedi gün. Kit de bayağı bir var. Aşırı kit var içeride. Karakterlerden iki yüz altmış sekiz gün Dajong mavi, iki yüz yirmi altı gün Dasom kırmızı, dört yüz elli iki gün Afro peruk var. Ey maşallah. Kalıcı neon kalıcı karakterler var aynen. Bunlar hızlı karaktermiş. Doğru. Kalıcı. Bunlar da kalıcı. Shinobi Kuen, Shinobi Natasha. yüz altmış dört günlük bir siyah kısa peruk varmış burada. Arkadaşlar bunları geçiyorum. Saymıyorum çünkü onlar artık hızlı karakterlerin yerinde bir işe yaramıyor. Böyle Dajon kırmızı dört yüz beş gün. Dasom mavi dört yüz on dört gün.
Gemon kırmızı yüz elli üç gün. Pardon, Govon'muş. Govon mavi yüz elli üç gün. Hanbok Dasom kırmızı on dokuz gün. Yine hızlı karakterler de bayağı bir var. dört yüz, beş yüz, altı yüz güne yakın var. Abi de burada varmış. Ne var? Kahverengi orta boy çilekli peruk kırk gün. üç yüz yirmi dört gün kuru kafa peruk. Kuru kafa maskesi <laughs> peruk dedim. Ee, Neon Dasom kırmızı seksen dokuz gün. yetmiş altı günde burada mavisi var. Maşallah. Hızlı karakterler bayağı var. altı yüz yedi yüz güne yakın neredeyse. Yani pek de bir şey yok altında başka. Maskelere baktık. Kat komandosu maskesi varmış beş günlük. Güzel. Orada zaten hızlı karakterler gözükmüyor. Burada gözüküyor. Ürünlerden geldik, neler var. seksen beş gün on üçüncü yıl isim kartı varmış. Anti flashbang maskesi iki yüz altmış sekiz gün. Abi şu bile iki yüz altmış sekiz gün. Bomba cebi dokuz yüz elli altı gün. C dört hızlandırma dokuz yüz yetmiş üç gün. bin dört gün güçlendirilmiş Hollow Point mermisi. Hızlı canlanma altmış beş gün. Hızlı silah değiştirme bin yüz elli iki gün. Hızlı şarjör bin yüz yetmiş sekiz gün. Mega H P on bin iki yüz kırk bir gün. Mermi sayısı artışı dokuz yüz otuz dört gün. Metal kurşun geçirmez yelek dokuz yüz altmış gün. dokuz yüz altmış bir gün. Patlayıcı arama kiti bile var iki yüz yetmiş gün. Maşallah. Renkli takmat yirmi sekiz gün. X P yüzde yüz yedi yüz otuz altı gün. X P yüzde otuz dört yüz yirmi bir gün. X P yüzde elli dört yüz yirmi dört gün. Ölümsüzlük süresi artışı dokuz yüz dokuz gün. Özel bombacı dibi sekiz yüz doksan bir gün. Bunlar bildiğiniz üzere isim kartları. Altın para bin dört yüz on adet. Mübarek. Para bile bin dört yüz on adet var. Bunlar da isim değiştirme kartları. Sevgililer Günü çikolatası var. sekiz yüz doksan beş adet. Maşallah şu bile sekiz yüz doksan beş adet. Takma at değiştirme kuponu sekiz adet. Bu da bu bile var yani içeride. Sırt derece üç gün kalmış açık olaraktan. Evet, başka şöyle bir Hollow Point mermisi otuz günlük bir adet varmış. Ee, otuz beş adet varmış. yüzde on kurşun geçirmez yelek. sekiz adet sırt delici varmış. otuz günlük var. Onun dışında aksesuarlardan yüz on dokuz günlük kırmızı Shona Shinobi yıldız aksesuarı var. beş gün kardan adam anahtarlık, opek anahtarlık üç gün var. Duygu ifadesinde de bir şey yok. Arkadaşlar çar harbiden şu oyunda gördüğüm en dolu çarlardan bir tanesi. Belki bunun üstünde de olmayabilir. Varsa da bilmiyorum, görmedim daha önce. Yani hakikaten çar şu ana kadar gördüğüm en dolu çarlardan birisi. Odaya biri geldi. Yams gelmiş.
<laughs> Gözün kör olacak diye. Geliyorum bir saniye. Kal odada. Yani şu kitlere bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani ben ömrü hayatımda başka çarda yani görmedim. Varsa da yorumlarda belirtirsiniz ama şu ana kadar gördüğüm en dolu çarlardan bir tanesi bu. Yani dört bin beş yüzde T G varmış. T G'ne ne kutu varsa kutu açalım bir tane de hayrımız dokunsun bari. Ama kutu yok herhalde oyunda ya. Bakalım kutu ürünü. Gerçi bu on dört bin T G. Hadi on üç adette şey süper kasa mı? Hadi on üç adette süper kasa açalım ya. Bir otuz gün falan es çıkartabilirsek hayrımız <laughs> dokunsun bari. Şöyle yapalım. Kutulara animasyonu at da diyelim. A K kırk yedi T bir gün. Bizim şansımıza da bunlar çıkar zaten. M P yedi S bir gün. yüzde yüz X P çıktı bir günlük. O zaten açıktı. Full var çarda yani. Şaşkın adam maskesi bir gün. Melek halkası bir gün. Dual mini Uzi Volt bir gün. M P yedi S yine çıktı bir gün. Barret bir gün çıkarttık. Chris S bir gün daha çıkarttık. Roletön kırmızı yıldız beresi bir gün. Abi hiçbir şey vermedi. Hızlı canlanma bir gün. Bu, bu, bunlar yani abi S versene. Melek halkası bir gün yani. Çarın doluluğunu görünce kutu bile dayanamadı artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çar zaten çarda yok yok. Çarın da bir şeye ihtiyacı yok. Açtığımız kutu öyle lay lay lom bir şeydi. Yani ne diyeyim abi, çar güzel. Maşallah var. Evet, ufaktan kapatalım bitirelim arkadaşlar videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Yani birer yorum atıp like atmanız beni sevindirir açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.